Mesud'un ölümüyle Konya sessizliğe gömüldü. Sarayın kapıları kapandı, avlular boş kaldı. İlhanlılar yeni bir sultan atamaya gerek görmedi. Onlar için Selçuklu artık sadece bir isimdi, bir hatıraydı. Şehir meydanlarında Selçuklu sancakları indirildi. Yerine İlhanlı otoritesini simgeleyen bayraklar asıldı. Halk, yüzyıllardır hüküm süren hanedanın sona erdiğini o an anladı. Bir zamanlar Anadolu'yu birleştiren devlet artık resmen yoktu. Yerine beylikler çağı başlamıştı. Karamanoğulları, Germiyanoğulları, Osmanoğulları. Her biri kendi yolunu çizecek, Anadolu'nun kaderini yeniden yazacaktı. 1308'de sona eren Anadolu Selçuklu Devleti, ardında sadece taşlara kazınmış kitabeler, hikayeler ve gururlu bir geçmiş bıraktı. Ve o gün Anadolu'da yeni bir dönem başladı.